Sanat sadece estetik midir? Yoksa iktidarın ve kimliğin bir aracı mı? Sakıp Sabancı Müzesi, bu sorulara derinlemesine yanıt arayan bir seminer dizisine ev sahipliği yapıyor. Doktor Fatma Coşkuner'in yürütücülüğündeki on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Sanatı ve Görsel Kültürü, İmge, İktidar ve Dönüşüm programı sekiz Mayıs Perşembe günü başlıyor. Dört hafta boyunca, her Perşembe on bir on üç saatleri arasında gerçekleşecek bu özel programda. Osmanlı'nın son döneminde sanat nasıl değişti? Batı'nın sanat anlayışı Osmanlı'yı nasıl etkiledi? Oryantalizm ve kozmopolitizmin izleri Osmanlı resmine nasıl yansıdı? İlk hafta, Geç Osmanlı döneminin tarihsel arka planı. İkinci hafta, Batı etkisiyle dönüşen Osmanlı resmi ve tarihsel kimlik. Üçüncü hafta, oryantalist temsil stratejileri ve Osmanlı sanatçılarının tepkileri. Son hafta, Sanâyi-i Nefîse Mektebi'nin kuruluşu, bin dokuz yüz on dört kuşağı ve sanatın modernleşmedeki yeri. Bu seminerler sadece sanat tarihi anlatmıyor. Aynı zamanda görsel kültürün, iktidar ilişkileri ve kimlik oluşumu üzerindeki etkilerini sorguluyor. Sanatın ardındaki anlamları keşfetmek isteyen herkes için eşsiz bir fırsat.